Merhaba, ben Ayşe Yolcu. Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde görev yapmaktayım. Sizlerle bu seminerde kültürel çeşitlilik gösteren öğrencilerin matematik eğitimi hakkında konuşacağız. Konuşmamızda ülkemiz bağlamında giderek artan kültürel çeşitlilik, farklı kültürel geçmişe sahip öğrencilere yönelik kapsayıcı matematik öğretim uygulamaları ve bu yaklaşımların bizlere katacağı farkındalık ve anlayışlar yer almaktadır. Hepimizin bildiği gibi çeşitli toplumların artan göç hareketleri ile ülkemizdeki okulların demografik yapısında, kültürel ve etnik kompozisyonunda önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Günümüzde öğretmenler matematik derslerinde giderek daha fazla farklı kültürlerden gelen öğrencileri görmektedirler. Bu değişiklikler okulların çok kültürlü ortamlar haline gelmesine katkıda bulunmaktadır. Ancak öğretmen ve öğrencilerin kültürel yaşantılarındaki farklılıklar, öğrencilerin sınıfa getirdikleri çeşitli seviyelerdeki ön bilgiler veya matematiksel farklılıklar, öğretmen ve öğrenciler arasında ortak bir konuşma dilinin olmaması, matematik sınıflarındaki iletişimi sağlıklı bir şekilde sürdürme gibi temel zorlukları da beraberinde getirmektedir. Bu durum çocukların, özellikle kültürel geçmişi farklı çocukların matematiğe adil erişimini kısıtlayıcı durumları ortaya çıkarabilmekte, çocukların sınıftaki matematiksel etkinlik veya görevlere katılımını kültürel kimlikleri ile ilişkili olacak şekilde sınırlandırabilmektedir. Buna karşın öğretmenlerin matematik derslerinde kapsayıcı, kültüre duyarlı ve adil matematik öğretim uygulamalarını kullanmaları, öğretim programlarımızda geçen her çocuk matematik öğrenebilir ilkesine uyumlu bir matematik öğretimi gerçekleştirmeleri beklenmektedir. Peki sınıflarında kültürel çeşitlilik olan matematik öğretmenleri ne yapmalıdır, ne yapabilir? Bu seminerde kültürel çeşitlilik barındıran matematik sınıflarında kullanılabilecek adil ve kapsayıcı matematik öğretim uygulamaları üzerinde durulacaktır. Kültürel çeşitlilik gösteren öğrencilere yönelik adil matematik öğretim uygulamalarına geçmeden önce her çocuğun matematiğe adil erişimi ile ne kastedildiğini açıklamak faydalı olacaktır. Genellikle matematik derslerinde her öğrenci için adil erişimi sağlamak aynı eğitimi vermek ile karıştırılmaktadır.
Aynılık, her öğrenciye matematiksel konu ve kavramları tek tip öğretmek ve aynı sonuçları beklemek ile ilgilenmektedir. Adillik ise öğretmenlerin matematiksel içeriği kültürel ve dilsel olarak farklı öğrencilere erişebilir kılmak için gerekli düzenlemeleri yapmasını ve matematik öğretimini farklılaştırmasını gerekmektedir. Başka bir deyişle hali hazırda kullandığımız etkinlik ve görevleri kültürel çeşitlilik gösteren veya yabancı uyruklu öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarına göre adapte ettiğimizde matematiğe adil erişim fırsatlarını artıran sınıflar oluşturmuş oluruz. Peki neden adil matematik eğitimi aynı matematik eğitimini vermeye tercih edilmeli? Aynı matematik eğitimi yerine adil matematik eğitimi sağlamak, odak noktamızı sınav sonuçlarının eşitlenmesinden öğrencilere sağlanan adil matematik öğrenme fırsatlarına, matematik eğitimini basit bir girdi-çıktı ilişkisinden öğrencilerin süreçte matematiği nasıl deneyimlediğine, son olarak da kültürel farklılıkların kontrol edilmesi gereken değişkenlerden hakkaniyetle ele alınması gereken öğrenci nitelikleri olmasına çeker. Böylece çeşitli açılardan karma yapıdaki sınıflarımızda öğrencilerin matematiği öğrenme ve deneyimleme süreçleri daha hakkaniyetli ele alınmış olacaktır. Peki adil matematik eğitimini nasıl gerçekleştirebiliriz? Okul matematiğine kültüre duyarlı, adil ve kapsayıcı olarak yaklaşmanın birçok yolu vardır. Bunların başında farklı kültürlerin matematiksel uygulamalarını içeren, dikkatlice hazırlanmış, çoğulculuğu vurgulayan bir matematik öğretim programı olabilir. Ancak ülkemiz gibi merkezi öğretim programlarının uygulandığı yerlerde daha çok sınıf içi etkinliklerin ve matematik öğrenme ve öğretme süreçlerinin düzenlenmesi matematiğe adil erişimi desteklemek açısından önem taşımaktadır. Bu bağlamda konuşmamızın geri kalan kısımlarında matematik sınıflarında kullanılabilecek farklı kültürlerden gelen öğrencilere yönelik adil ve kapsayıcı matematik öğretim uygulamalarına değineceğiz. Bu uygulamalar arasında kültüre duyarlı uygulama ve etkinlikler, matematiksel çeşitliliğin desteklenmesi, işbirlikçi öğrenme ve grup çalışmaları bulunmaktadır.
İlk olarak kültüre duyarlı matematik öğretim uygulamaları, farklı kültürlerden gelen öğrencilerin matematiğe adil erişimini sağlayabilecek en önemli yaklaşım olarak karşımıza çıkmaktadır. Temelde kültüre duyarlı matematik eğitimi, öğrencilerin kültürel geçmişleri, yaşanmış deneyimleri ve öğrenmesi gereken matematiksel bilgi ve becerilerin ilişkilendirildiği etkili matematik eğitimi uygulamaları olarak tanımlanmaktadır. Kültüre ve dile duyarlı matematik öğretim uygulamaları, matematiksel bilgiyi kültürel bir ürün olarak düşünmekte, matematiğin geleneksel olarak oluşagelmiş, yansız, değerlerden bağımsız ve evrensel yapısına eleştiri getirmektedir. Alanda etnomatematik olarak da bilinen bu yaklaşım, kültürel grupların sahip olduğu dil, değerler, inançlar, yemek ve kıyafet veya gündelik alışkanlıklar ile hesaplama, aritmetik işlemler, sınıflandırma, sıralama, çıkarım ve modellemeleri içeren matematik ile ilgili geniş bir fikir örgüsünü birleştiren uygulamalardır. Matematik eğitiminde yapılan çalışmalar, öğrencilerin okul matematiğinde veya yapılan klasik sınavlarda yüksek performans gösteremeseler de spor sahaları, mahalle bakkalları ya da sokaklar gibi kendi okul dışı ortamlarında matematiksel olarak etkin olduğunu ve matematik yaptıklarını rapor etmiştir. Örneğin, basketbol kortu gibi okul dışı oyun ortamlarında çözülebilecek matematiksel problemlerde çocuklar etkin olarak matematik yapabilirken, aynı matematiksel kavramları içeren öğretim programında ya da ders kitabında yer alan problemlerin çözümü sırasında aynı çocukların daha az etkileşim gösterdikleri saptanmıştır. Bu durum bize okul matematiği ile öğrencilerin günlük hayatlarında deneyimlediği matematiğin ilişkilendirilmesinin önemini ve aciliyetini göstermektedir. Bir başka ifadeyle çeşitli kültürlerden gelen çocuklara özgü ve geleneksel olanlar kadar geçerli matematiksel beceri ve yeteneklerin tanınması, farklı bilgilerin ve kültürel deneyimlerin dışlanmadığı adil matematik öğrenme ortamlarına kapı aralamaktadır. Kültüre duyarlı matematik eğitiminde iki önemli kavram karşımıza çıkmaktadır. İlkin, kültürel bilgi, öğrencilerin okul dışı günlük yaşantılarından ve hayatlarını sürdürdükleri aile veya mahalle gibi ortamlarından sınıfa getirdikleri bilgi, tecrübe ve yaşantıların bütünüdür. Kültürel matematiksel bilgi ise öğrencilerin okul dışında, sokaklarda, evlerde, oyun parklarında kendi sosyal yaşantıları yoluyla deneyimlediği matematiktir.
Ailede yapılan bahçe ve atölye işleri, dikiş, yemek pişirme ya da bütçe planlama gibi yaşantılar kültürel matematiksel bilgiye örnek olarak verilebilir. Bu yaşantılar ilk bakışta matematik ile ilgili olmayabilir. Matematik öğrenmek, öğretmek amacıyla yapılmış da olmayabilir. Ancak sayma, ölçüm yapma, tasarlama veya yer belirleme gibi temel matematiksel aktiviteleri içerirler. Kültürel olarak duyarlı matematik eğitimine göre temel matematiksel aktiviteleri içeren yaşantıların ya da kültürel matematiksel bilginin derslerde olumlu bir kaynak olarak kullanılması önerilmektedir. Kültürel matematiksel bilgiyi derslerde kullanmak için öğrencilerin günlük yaşamlarında matematiği nerede ve nasıl kullandığını detaylıca araştırmak gerekir. Kültürel çeşitlilik gösteren öğrencilerin matematiksel bilgilerini ve yaşantılarını tespit edebilmek için birçok yöntem bulunmaktadır. Bunlar arasında öğrenciler ile yapılacak birebir görüşmeler, öğrencileri okul dışında gözlemlemek, ev veya mahalle ziyaretleri, veliler ile etkili iletişim sayılabilir. Ayrıca öğrencilerin kendi yaşantılarından öğretilmesi hedeflenen matematiksel içeriğe yönelik örnekler getirmesi de istenebilir. Kültürel matematiksel bilgilerin temel alınıp olumlu bir kaynak olarak kullanıldığı etkinlikler okul ve ev arasında bir köprü oluşturmakta, farklı kültürel geçmişe sahip öğrenciler için matematiğe adil erişim sağlamaktadır. Çok kültürlü matematik sınıflarında çocuklar kendi kültürel yaşantıları ile ilişkili bağlamları matematik derslerinde görebildiğinde etkinlikler onlar için bir ayna, kendi kültürel geçmişlerinden farklı yöntem ve uygulamaları deneyimlediklerinde ise etkinlikler onlar için matematiğin çok kültürlü yapısına açılan bir pencere olabilmektedir. Biraz daha açacak olursak, öğrenciler kendi matematiksel deneyimlerini yansıtan kültürel olarak duyarlı matematiksel etkinliklerde etkili bir şekilde matematik öğrenirler, derse katılımları artar, sınıfa ve okula aidiyet hissi gelişir. Öğrenciler farklı çevrelerden gelen bilgi ve davranışları içeren kültürel duyarlı matematiksel etkinlikleri deneyimlediklerinde ise matematiğe ve çeşitli matematik yapma tarzlarına değer vermeyi, kendilerinden farklı olana saygı göstermeyi, ayrıca farklı yöntem, teknik veya stratejiler ile matematik bilgilerini daha güçlü hale getirmiş olacaklardır.
Bu şekilde karşılıklı etkileşim ve bir arada birlikte matematiksel öğrenme gerçekleşmesinin yanı sıra her öğrencinin kültürel çeşitlilik ile ilgili ufkunun genişlediğini de söyleyebiliriz. Bir başka deyişle farklı bağlamlarda üretilen ve derslerde kullanılan kültürel matematiksel bilgiler, sınıfta öğrenim görmekte olan farklı çocuklar arasında da bağ kurmaya ve iletişimi daha sağlıklı ve güçlü hale getirmeye yardımcı olur. Kültürel açıdan farklılıklar gösteren sınıflarda kültürel matematiksel bilginin etkili bir şekilde kullanılması, özellikle yabancı uyruklu öğrencilerin bulunduğu matematik sınıfları için kapsayıcı bir uygulama olarak düşünülebilir. Farklı kültürlerden gelen öğrencilere adil matematik öğrenme fırsatları sağlamak için izlenebilecek diğer bir yol ise öğrencilerin sınıfa getirdikleri matematiksel çeşitliliğin desteklenmesidir. Temel olarak matematiksel çeşitlilik, öğrencilerin geliştirdikleri matematiksel stratejileri, kendine özgü yöntemleri, bilinenden farklı matematiksel gösterimleri, matematiksel fikirlerini açıklama usulleri, yöntemlerini genelleme ve doğrulama şekilleri gibi çok boyutlu matematiksel bilgi ve becerileri içermektedir. Özellikle okul matematiği ile farklı ülkelerde tanışan öğrencilerin matematiksel stratejileri, gösterimleri veya yöntemleri farklı olabilir. Kapsayıcı matematik öğretimi yaklaşımları açısından öğrencilerin kendi sosyal ve kültürel ortamlarında ürettikleri veya daha önceden öğrendikleri matematiksel yöntem, strateji ve düşünce tarzlarının tanınması ve matematik derslerinin bu doğrultuda yapılandırılması önerilmektedir. Böylece sınıf içi etkinliklerin uygulama sürecinde öğrenciler eksik veya yetersiz görülmemiş olacaktır. Aksine çocuklar için anlamlı matematik yapma, matematiksel fikirlerini gösterme, açıklamalar geliştirme, genellemeler yapma veya iletişim kurma gibi fırsatlar yaratılacaktır. Özellikle öğretim programımız ve uluslararası sınavlar doğrultusunda tavsiye edilen matematiksel gösterim ya da temsil becerileri de bu kapsamda değerlendirilmelidir. Alanyazında matematiksel bilginin 5 farklı temsili bulunmaktadır. Bunlar yazılı semboller, resimler, sözel semboller, somut nesneler ve gerçek yaşam durumlarıdır.
Özellikle dil becerileri farklı düzeylerde olabilecek yabancı uyruklu öğrenci barındıran matematik sınıflarında görsel unsurların, şekil, resim veya nesnelerin kullanılması tavsiye edilmektedir. Sınıftaki iletişimi görsel unsurlar ile genişletmek öğrencilerin etkinliklere katılımını artıracaktır. Çoklu matematiksel gösterimlerin kullanıldığı sınıflarda hem farklı kültürel geçmişe hem de farklı öğrenme stillerine sahip öğrenciler için hedeflenen konuya çoklu giriş noktaları oluşturulmaktadır. Ayrıca öğrencilerin sınıfa beraberinde getirdikleri matematiksel çeşitlilik de tanınmakta ve desteklenmektedir. Matematiksel çeşitliliğin desteklenmesi ve matematiksel gösterimlerin biçimlerinin kullanılması, öğrencilerin kültürel farklılıklarının tanınmasını, kabul edilmesini ve önemli matematiksel katkılar olarak ele alınmasını sağlayacaktır. Bu yaklaşım çok kültürlü matematik öğrenme ortamlarını her öğrenciyi kapsayacak şekilde yapılandıracaktır. Kültürel çeşitlilik barındıran sınıflarda nitelikli ve adil matematik öğretimi için kullanılabilecek diğer bir yöntem ise işbirlikçi öğrenme ve grup çalışmalarıdır. Matematik eğitiminde işbirliğine dayalı öğrenme özellikle sınıf içi adil katılımın sağlanmasında önemli bir yere sahiptir. Çeşitli açılardan karma, özel olarak farklı kültürel grupların bulunduğu sınıflarda işbirlikçi öğrenmeyi deneyimleyen öğrencilerin daha çok matematik öğrendiği, matematik yapmaktan zevk aldığı, sınıf içi derse katılım oranlarının arttığı hem nicel hem de nitel verilerle desteklenerek tespit edilmiştir. Özellikle her grup elemanının katkıda bulunabileceği görev ve etkinlikler, öğrencilerin farklı yeteneklerine değer verilmesine ve öğrenciyi merkeze alarak hali hazırdaki sahip oldukları öğrenme ve bilgilerine birer kaynak, öğrenci çeşitliliğinin ise birer zenginlik olarak görülmesine zemin hazırlamaktadır. Matematik öğrenme ve öğretimine ek olarak grup çalışmaları çok kültürlü sınıflarda demokratik kültürün gelişmesine de katkı sunmaktadır. Öğrenciler matematiksel görev veya etkinliklerde birbirlerinin öğrenmesine yönelik sorumluluk hissetmeliler, grup ürününü ortak olarak oluşturmak için birbirlerine destek vermelilerdir.
Grup çalışmaları öğrencilerin farklı yeteneklerini takdir etmesi, saygı göstermesi ve etkili iletişim gibi değer ve normlara da vurgu yapmaktadır. Bu süreçte birbirlerine destek olan öğrenciler, çeşitli kültürlerin bir arada etkin bir şekilde bulunduğu kapsayıcı sınıfları deneyimlerler. Dolayısıyla kültürel çeşitlilik bulunduran sınıflarda yapılan etkili grup çalışmaları kapsayıcı topluma da temel oluşturmaktadır. Ülkemizin coğrafi ve politik konumu göz önünde bulundurulduğunda matematik sınıflarında kültürel çeşitliliğin artarak devam edeceği beklenmektedir. Ayrıca matematiğin çocukların gelecekteki sosyal ve ekonomik fırsatlarını şekillendirilmedeki rolü yadsınamayacak kadar büyüktür. Bu bağlamda her çocuğun ayrım yapılmadan matematiğe adil erişimini desteklemek öğretmenler için önem teşkil etmektedir. Özetle, matematik sınıflarında kültürel geçmişi farklı olan çocukların matematiğe adil erişimini sağlamak için çeşitli strateji ve yöntemleri kullanmak, matematik derslerimizde sürdürülebilir bir değişime ve farkındalığa yol açacaktır. Bu stratejileri özetleyecek olursak şöyle sıralayabiliriz. Beklentilerimizi yüksek tutmayı, çocukların hali hazırda neler bildiğini ve okul dışında matematiği nasıl yapıyor olduğunu belirlemeyi, çok kültürlü bir yaklaşım ile farklılıkları derse zenginlik katan unsurlar haline getirmeyi sayabiliriz. Bu stratejilerle birlikte öğrencilerin kültürel ve dilsel özellikleri, sınıfta yönetilmesi gereken farklılıklardan veya çözülmesi gereken disiplin problemleri olarak nitelemekten ziyade birer zenginlik olarak ele alınıp olumlu bir kaynak haline getirilmiş olacaktır. Öğrencilere aynı matematik öğretimini vermek, ders kitaplarındaki etkinlikleri olduğu gibi uygulamak adil yaklaşımlardan uzaklaşmaktadır. Aksine kültürel çeşitliliğe sahip öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçları göz önünde bulundurulmalı, matematiksel etkinliklerin kültüre ve diğer dile duyarlı olarak adapte edilmesi gerekmektedir. Çok kültürlülüğün vurgulandığı sınıflarda çocuklar matematiği insanların günlük hayatının olağan akışında kullandığı dinamik bir konu olarak algılayacak ve kendilerinin de etkin olarak matematik yapabileceklerine dair güvenleri artacaktır.
Öğretmenlerimizin kültürel çeşitlilik gösteren öğrencilerin matematik eğitimine yönelik farkındalıklarının artırılması, sistematik olarak matematiğe erişim konusunda yaşanan adaletsizlikleri önlemenin yollarından birisidir. Unutmayalım ki her çocuk matematik öğrenebilir ilkesini gerçekleştirmek siz öğretmenlerimizin çabalarıyla mümkün olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her türlü sorularınızı kurumsal mail adresim olan ayseyolcu@hacettepe.edu.tr'den bana ulaştırabilirsiniz.